Osmancık için elini taşın altına değil gövdesini koydu. Biz birlikte çok güzel işlere imza attık. İnşallah Mevlam gideceği yerde de zorlu bir süreç bekliyor. Kırıkhan'a gittim, deprem bölgesini gördüm. Burada gösterdiği başarıyı orada daha fazlasıyla göstereceğine inanıyorum. Yolu bahtı açık olsun diyorum. İnşallah daha üst makamlarda görmeyi Osmancıklı olarak biz de nasip olsun diyorum, saygılar sunuyorum.
Gerçekten bugün hüzünlü bir gündeyiz. İlçemize kendi evi gibi, kendi iş yeri gibi hizmet etmiş. Gideceğini bildiği halde birçok hizmetin devam etmesi için her an çaba göstermiş. Şehit anne ve babaların evinde onların evladı olmuş. Yaşlıların yanında onların bakıcısı olmuş. Muhtarların her zaman yanında su, yol eksiklikleri olmuş. Esnaflarımızın her zaman hizmetinde bulunmuş. Şehrin gençleri için, geleceği için şunları yapalım diye heyecan duyan, bizden daha çok fazla proje üreten, bizim şunları yapalım dediğimizde hiçbir zaman mazeret üretmeyen, çözüm üreten, yani mülkiyede belki de eşine ender rastlanan kaymakamlardan bir kaymakamımızla dört yıl boyunca çalıştık. Süresi doldu. Rabbim biz ondan razıyız. Allah da ondan razı olsun. Biz kendisinin gitmesinden dolayı üzüntülüyüz ama vakit saat doldu. Bir devletin sistemi var, işleyişi var. Devletimizde, bakanımızda, Kırıkhan'da, deprem bölgesinde de ihtiyacın gerçekten çalışacak, edecek, koşturacak ve bölgeyi toplayacak devletin adamlarına ihtiyaç olduğunu gördüğü için kaymakamımızı Kırıkhan'a verdi. Belki kaymakamımız deprem olmasaydı, orada ihtiyacı olmasaydı bugün İstanbul'da, İzmir'de, büyükşehirde bir yerde kaymakam olacaktı ama devletin ihtiyacı bugün orada olduğu için oraya gidecek. Ve şunu söyleyeyim, tabii söylemek zor. Bizim hizmetleriyle, gösterdiği liyakatla, yaptığı işlerle, attığı imzalarla buradaki herkese örnek olması gereken birisiydi. Hepimiz idareciyiz. Hiçbir zaman dediğim gibi mazeret üretmedi. Bu benim işimdi, değildi, münazarası çıkarmadan risk alarak, devlet demek, bir makamda oturmak demek risk almaktır, iş çözmektir, iş yapmaktır. Yoksa mazeret üretilse herkes mazeret üretir, işler yarıda kalır. Biz kaymakamımızla tarihte bu ilçede olmayacak ilkleri yaptık. İşte inşaatı başladı. Külliyedeki kütüphanenin minik halini Kaymakam Bey'in çok büyük katkılarıyla buraya yapıyoruz. yüz altmış milyona spor kompleksini ihale ettik, inşaatı başlıyor.
Organize sanayi baştan aşağı yaptık, doldurduk. İkinci etabına başlıyoruz. Yine şehrin kadınlar için önem arz eden Adem Merkezi'nden sosyal politikalarına kadar birçok konusunda Kaymakam Bey'in emeği çok. Biz onun zamanını alırken ailesi de o fedakarlık gösterdi. Hanımefendiye de teşekkür ediyoruz. O da bize katkı sundu. Onlara da hayat boyu mutluluklar diliyoruz. Rabbim inşallah yollarını bahtlarını açık etsin. İyilerle karşılaştırsın. Kötülerin, kötülüklerin şerrinden emin eylesin. Bizleri de birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi muhafaza eylesin. Ülkemizi, vatanımızı Rabbim kötülüklerden korusun. Dünyayı görüyoruz. Dünyada, dünyanın nereye evrildiğini herkes görüyor. Dünya bir savaşın arifesinden adeta geçerken biz dine, di, di, dile, ırka, mezhebe bakmadan hep beraber, birlik beraber olarak bu coğrafyada kader birliği yapan insanlar olarak birlikte yaşayacağız, birlikte birlik olacağız. İnşallah hizmetlere devam edeceğiz diyorum. Ben Kaymakam Bey'e şahsım adına, hükümetimiz adına, Cumhurbaşkanımız adına ve Osmancıklar adına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hizmetleri anlatılmaz. Bunları belki bugün göremeyenler yarın görecek, yarın göremeyenler üç sene sonra, üç sene sonra göremeyenler beş sene sonra görecek. Bu şehre kendisi belki de hiç de faydalanmayacağı halde, kendisi gitmesine bir ay kaldığı halde şu işi de yapalım, şunu da yapalım diye biz o gayreti gördük. Kendisine teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı sizlere şükranlarımı sunuyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Osmancık'ta dört yıl görev yaptık. Ee, göreve başlamamızla birlikte Sayın Vekilimizle tanıştık. Ve kendisiyle birlikte çok güzel işlere imza atmaya çalıştık. Tüm Osmancıklı hemşehrilerimizle birlikte. Bize yönelik söylediği güzel ifadelerden dolayı teşekkür ediyoruz. Gerçekten kendisi de Osmancık için bizlere en büyük desteği verenlerden, bizlere her zaman destek oldu. Bizler de o desteği boşa çıkartmamak adına Osmancık'a her yönden hizmet etmeye çalıştık. Herkesin yanında olmaya çalıştık. Birlik beraberlik içerisinde. Bazı işleri yapabildik, bazılarını yapamadık. Ama hep niyetimiz sizin gibi değerli insanlara, hemşehrilerimize hizmet etmekti. Ee, Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Dört yıl boyunca uyumlu bir çalışma ortamı yakaladık kendisiyle. Bizlere desteğinden dolayı kendisine, ekibine, müdürlerimize teşekkür ediyoruz. Daire amiri arkadaşlarım, gerçekten her, hep birlikte güzel işlere imza atmak için bazen çok yorulduk, bazen birlikte Çok zorlandık. Ama ben e, tüm e, daire amiri arkadaşlarımın, memurlarımızın gayretlerinden çok son derece memnunum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Muhtarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onlarla birlikte birlik beraberlik içerisinde her köyümüze, her mahallemize eşit mesafede olmaya çalıştık. Burada Osmancık'ta, köylerde tüm gariban, fakir fukara vatandaşlarımızın yanında yer almaya çalıştık. Bu niyetle e, hizmet ettik. Ben tüm Osmancık'ta hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Tabii devletin e, sistemi işliyor, Sayın Vekilimizin de söylediği gibi. Bizler buradaki vazifemizi tamamladık dört yıl boyunca. Aşkla, şevkle hizmet etmeye çalıştık. Şunu söyleyeyim, e, ben e, Osmancık'a şu dört yıl boyunca geriye doğru baktığımda iyi ki Osmancık'a gelmişim, iyi ki sizin gibi güzel insanlarla tanışmışım ve bu ilçede görev yapmışım. İnşallah gittiğim ilçede de aynı duygularla ayrılıyorum. En büyük temennim bu. E, farkında olmadan Osmancıklı olmuşuz. Yani çarşıya, pazara çıktığımızda kendimi sizler gibi hissettim. Teşekkür ediyorum. Yani vedalar zor. İnşallah biz de e, burada Osmancık'ta e, hoş bir seda bırakmışızdır. Çünkü devlet memurları bir yere gittiği zaman görev yapar ve oradan ayrılır. Önemli olan hoş bir seda bırakmak. Bizler de inşallah o e, makama erişmişizdir. Hoş bir seda bırakmışızdır. Gittiğimiz yerde de kapımız, gönlümüz siz değerli hemşehrilerimize açık. E, tekrardan Sayın Milletvekilimize görev yaptığı süre içerisinde bizlere verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah Osmancık e, daha güzellerini hak ediyor. Sayın Vekilimiz e, biraz önce projelerden de bahsetti. E, çok güzel işler yapılıyor. E, bunların artarak devam etmesini temenni ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a ısmarladık.
İlçemizdeki hizmetlerinden dolayı Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyor. Yeni görev yerinde başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun Sayın Kaymakamım.
Sağ olun Sayın Kaymakam. Yaptığımız bu proje, Sayın Kaymakamımla birlikte yaptığımız bir projede her yönüyle Osmancık yarışmalı bir resim sergisi düzenledik. Türkiye çapında dereceye giren resimlerimizden birisi. İnşallah Osmancık'ı unutmasın Sayın Kaymakam.
İnşallah, inşallah. Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Vekilimiz Oğuzhan Kaya Efendi'nin Osmancık'ın arasında size hediye takdimi olacaktır. Arz ederim.
Evet, biz de Kaymakam Bey'e bir vav, bir de elif.
Sayın Vekilim teşekkür ederim.
Kaymakam Bey'e vav kadar mütevazi ama elif kadar da dik. Onun için onun anısına onu hediye edelim.
Allah razı olsun. Sağ olun Sayın Vekilim. Sağ olun. Sağ olun.
Sayın Kaymakamım, Osmancık Şehit Aileleri ve Gazileri Derneği Başkanı Osman Barışmaz'ın size hediye takdimi olacaktır. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Osman Bey, Başkanım, biraz bu tarafa doğru gidelim.
İlçemizde görev yapan daire amirlerimiz adına şahsınız ve eşiniz hanımefendiye hediye takdimimiz olacaktır. Arz ederim.
Mehmet, biraz daha çevirelim. Görelim.